Tek telefondan hallettim işi. Seviyor. Seviyor kardeşim ya. Sevmese öyle hemencecik yelkenleri suya indirmez. 15 tane cevapsız çağrı vardı kardeşim. Ya sanalda ayrı, gerçek hayatta ayrı güzelsin be oğlum. Yılansın Zibo, yılansın. Yakın yemin ediyorum, yakın. Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, Beyoğlu'nda gezersin, gözlerini süzersin. Ah, ah, ah. Ah. Ben de seni bekliyordum başkanım.
Görüyorum nasıl beklediğini.
Yani başkanım, Pelin'in bulunması hepimizi tabi ziyadesiyle mutlu ettiği için ben onun verdiği coşkuyla böyle şarkı, türkü falan...
Aşık mısın oğlum sen?
Nasıl yani başkanım?
Nasılsı yok, soruyorum. Aşık mısın?
<laughs> Yok başkanım, <laughs> nereden çıkarıyorsun ya? Ben öyle kendi kendime şarkı türkü söylüyorum.
Evladım ne zamandır Leyla gibisin. Bir hal var senin üstünde.
Yok, iyiyim vallahi başkanım. Mevsimdendir belki, yoksa çok iyiyim.
Ben değilim Zübeyir. Ben hiç iyi değilim.
Hayırdır, niye ki başkanım?
Ben sana Pelin'e göz kulak olacaksın demedim mi?
Başkanım ben şey yapıyordum biliyorsun ama işte yanlış adamı şey yapınca...
Onu geç. Sonrasını diyorum. Ben bu kıza göz kulak olacaksın dedim mi demedim mi? Ha? Ne oldu? Kapımızın önünden kaçırdılar kızı.
Haklısın başkanım.
O hayhu içerisinde bir şey demedim sana Zübeyir. Ama bütün bu işler benim çok canımı sıktı. Çok.
Daha dikkatli olurum. Bir daha olmaz başkanım.
Olmaz tabii. Olmayacak da zaten. Ben bunu bir tarafa yazdım Zübeyir. Tekrarını da affetmem.
Emrin olur başkanım. Hazırsan gidek.
Versen bana anahtarı, ben kendim gideceğim.
Aşk olsun başkanım. Artık şoförlüğüme de mi güvenmiyorsun?
Abartma oğlum, abartma. Biraz araba kullanıp kafa dağıtacağım, ver.
Buradan çıkamayacaksın.
Göreceğiz.
Ceyda gerçekten böyle yaparak beni Sinan'dan ayırabileceğini mi düşündün?
Restoranı geri aldığım zaman, yani tam olarak ayrılmasanız bile, işte zamanla maddi sıkıntılar, senin ailevi durumların falan derken...
Hı. Beni kaçırma planları yaparken.
Pelin.
Bak,
Ben Sinan'a aşık oldum. Evet. Ama benden kıymetli değil. Hiç kimse benden kıymetli değil. Yani sırf sizi ayırmak için bir gün olsun bile hapiste yatmayı göze almam ben. Hiçbir şey için almam.
Ben öyle düşünmüyorum.
Peki. Beni suçlamaya devam ettiğin sürece sen kaybedeceksin. Kimin seninle ne derdi var bilmiyorum. Ama güvende değilsin. Umurumda da değilsin.
Ceyda böyle soğukkanlı davranarak beni kandırabileceğini falan mı sanıyorsun? Sen değilsen kim yaptı o zaman?
Bilmem. İkimizden de daha çok seven birileri var demek ki. Ha o da bu saatten sonra benim değil. Senin derdin. Tek bildiğim bir şey var. O da ben yapmadım.
Sinan! Bir adam gerçekten seviyorsa sevdiğini önce kendinden korur. Sana başka da bir lafım yok oğlum.
Dur bir tahmin edeyim. Bu yemek sipariş üzerine yapılan bir yemek değil, değil mi?
Değil.
O zaman bir şeye sinirlendin. Söyleyecek misin neye sinirlendiğini?
Kendime sinirlendim abi.
Abicim en son Pelin'i kurtarmak gibi güzel bir olaya imza attın. Sonra ne yaşadın da kendi kendine bu kadar kızdın?
Abi Pelin'i bu hallere ben düşürdüm. Ben sebep oldum buna.
Şu an saçmalıyorsun yani.
Ne saçmalıyorsun abi? Yalan mı? Ceyda tehlikesi adım adım buralara kadar geldi. En başından fark edip onu hiç buraya sokmamalıydım.
Abicim bir kere o hesaplara girecek olursak esas suçlu benim. Sonuçta sen Ceyda'yı buraya keyfinden almadın ortak olarak. Ya ben Necip abiye güvenmeyip gidip o borcu kendim yatıracaktım. Ben bunu yapmayınca sen de Ceyda'yı ortak olarak almak zorunda kaldın. Esas suçlu benim o zaman.
Abi içim rahatlasın diye böyle bir şey söylemene gerek yok. Çünkü içim rahatlamıyor. Kurtaramadım kızı. Bitti.
Sinan, Pelin kurtuldu. Hatta onu sen kurtardın. Hatta ve hatta Ceyda şu anda yakalandı. Senden niye böyle şeyler düşünüyorsun ya?
Pelin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu? İyi değilsin sen.
Ceyda ile görüştüm.
Niye yaptın böyle bir şey?
Sinan yapmak zorundaydım. Yani bu kadar delireceğini aklım almıyordu. Ben de görmek istedim.
Görebildin mi bari?
Ben yapmadım diyor.
Al işte. Tam bir Ceyda hareketi. Ne bekliyorsun ki zaten? Son ana kadar inkar edecek. Normal.
Başka bir şey söyledi mi peki?
Söylemedi. Ama ya farklı gibiydi Sinan. Yani sanki doğruyu söylüyordu.
Pelin yapma Allah aşkına ya.
Bak, bence sen hala olayın etkisindesin. Yani henüz atlatamadın.
Sinan inan ben...
Bak, zaten ben de seninle konuşacaktım. İstersen dışarıda konuşalım, olur mu?
Sinan ne oldu sana?
Pelin, ben artık sana zarar ver.
Sinan sakın.
Bir başına gelenlere baksana. Hepsi benim yüzümden. Ve bu yaşadıklarının hiçbirinin seninle alakası yok.
Sinan bana asıl ne zaman zarar verirsin biliyor musun? Benim için neyin iyi olduğuna karar verdiğin zaman. Mesela benden uzaklaşmak gibi.
Aklımdan geçmedi değil. Ama biliyorsun işte yapamıyorum.
Ben de. Hem yapamıyorum, hem yapmıyorum. Çünkü senden uzaklaşmak istemiyorum. Bin beteri gelsin başıma. Yani seni böyle göreceksem, duyacaksam, bütün dünya karşımda dursun.
Sen yeter ki bana güven, olur mu? Bu Ceyda'nın söylediklerini de kafana takma. Çok kötü bir şey yaşadım ve yorgunsun, üzgünsün, kafan karışık. Ama inan bana Ceyda cezasını çekecek. Ve bir daha söz veriyorum sana zarar veremeyecek. İnan bana.
Sinan sen benim yanımdayken ben hiçbir şeyden korkmuyorum ki zaten. Ama ne bileyim yani bu sadece yaşadıklarımdan değil sanki başka bir şey var.
Yapma Pelin. Yeni bir Ceyda oyunu işte. Demek ki bu sefer böyle davranacak. Ama artık onun için çok geç.
Pelin? Pelin iyi misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.